Arkadaşlar hepinize merhabalar. 9. sınıf din kültürü 1. dönem 2. açık uçlu sınav çalışmamıza başlayalım hemen. Aynı zamanda çözüm listesini videonun açıklama kısmına koyacağım. Bu videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz onlar da umarım faydalanırlar. Çünkü Türkiye'nin pek çok yerinde kıymetli öğretmenlerimiz bu sınav kağıdını uygulayacaklardır. O arkada öğrencilerimiz soruları eksiksiz bir şekilde yaparlar. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bütün branşlarda ki başta din kültürü olmak üzere bütün branşlarda senaryoları yayınladılar. Ben de ikinci senaryo göre bunu hazırladım. Tabii ki öğretmen arkadaşlarımızdan yine diğer senaryolara göre sorular hazırlamışlar ise onları da bu videonun altına diğer öğrencilerimiz oradaki soruları da görsünler. Belki X öğretmenimiz senaryo 1'e göre sınavını yapmak ister. Şimdi bizler sorularımızı çözelim. Bakın şimdi ilk kazanımda eleştiri ayet almışım. Alak suresi bizler işte imanla ilgili pek çok anlatımlarda o insanı alaktan kalemle yazmayı öğreten böylece sahibidir. Bu arada Galatasaray maçını 4-5 tane daha atarız. Diyelim insan ile ilgili vurgulanan mesajları kısaca yukarıda verilmiş olan öğrenme çıktısıyla biz bu cevabı ilişkilendirerek yazmamız gerekiyor. Ben şöyle yazmışım. Tabii ki sizler de farklı şekillerde yazabilirsiniz. Hatta şöyle de olur mu diye yorum kısmına yazdığınızda ben de okurum. Evet olabilir ya da olmaz. Çünkü bundan dolayı olmaz şeklinde de bir takım açıklamalar yaparım. Şimdi bakıyorum. İnsan bilgiyi öğrenebilme potansiyelinde ya da kabiliyetinde, yeteneğinde yaratılmıştır. Evet. Çünkü madem burada Allah insana bilmediğini bildiriyor ise demek ki insanoğlu doğruyu arayan bir varlık olarak aslında bilgiyi öğrenebilme, bilgiyi hazmedebilme, onu alabilme formatında, yapısında artık Allah insana bilgiye ulaşma yollarını göstermiş. İnsanın da bu araçları kullanarak Allah insanoğluna bir kere kalemle yazmayı öğretti. Yani bir öğretme aracını buraya koydu. Bu ulaşma yolları bir kısmı var. İnsanın da bu araçları kullanarak, işte kalemi kullanarak ya da bir takım diğer ilmi araçları kullanarak burada doğru bir inanca, doğru bir tanıma ya da doğru bir şeye ulaşması. Gelelim ikinci soruya. Şimdi isme. Şimdi hakkında bilgi verilen iman bir soru koymuşum. Burada önemli olan kavram ikrar. MEB kitabına burada bakın bir de tasdikrarı sormaz gider. Anlamı ne demek? Kabul etmek. Doğru. Aslında bir konuyu ben kabul ettiğimi, onayladığımı ya da bunu ben itiraf ettiğimi söylüyorum. Özellikle mahkemelerde suçlu olan bir kimse ikrar ediyorum ki evet bu suçu ben işledim derken o suçu ben yaptım, itiraf ediyorum anlamında söyleyebiliriz. İkinci anlam Allah'ın değerlendirebilmesi için inanmış olduğu değerleri sözlü veya fiili olarak dışa yansıtması. Dil kelimesine önem veriyorum. Yani bir şeyi dil ile ifade edebilmek. Bakın bazen tasdik de sorulabilir. Tasdik de nedir arkadaşlar? Bu da onaylamak, bu da kabul etmek, doğrulamak, bu da aynı anlamlara gelebilir diyebiliriz. Terim anlamı işte ikrar ettiğimiz bu konuların yahut yani dil ile ifade ettiğimiz bu şeylerin aynı zamanda kalp ile onaylanmasını ifade eder. Dolayısıyla inancın merkezi bir kere dil değildir, kalptir. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde mesela bir Hucurat suresinde bir ayet var. Onlar dilleriyle inandık diyorlar ama kalpleri iman etmemiştir. Biz burada ne anlıyoruz? Evet, bir insan ikrarda bulunabilir ama bireyin Allah katında inancının geçerli olabilmesi için tasdikte bulunması gerekir. Yani kalp ile onaylaması gerekir. Hatta biz burada bir takım inanç bağlamında bazı Müslüman vardı, kafir vardı, münafık vardı. Tabii çok hızlı yazıyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bir de müşrik vardı. Bu kavramların ne anlama geldiğine dikkat edin arkadaşlar, unutmayın.
Ben videoyu çok uzatmamak adına sadece yazılı formatını böyle direkt size verebilmek amacıyla. Yoksa hocam bu kavramları çok detaylı bizlere anlatın dediğinizde belki bir tane daha video çekerim. Orada daha detaylı sizlere sunum yaparım. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Bu soruda bize ne diyor? Bu ayetlerdir kısaca anlatınız. Bakın Asır suresinden bir bölüm var. Daha doğrusu Asır suresinin tamamı var. Nisa suresinin 4. ayeti var. İlk ayette baktığımda asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ne demek ziyan içinde olmak? Yani bireyin hem dünya hayatı zarara uğraması, kayıpta olmasını ifade eder. Bundan ancak yani zarara uğramayan insanların en temel özellikleri, burada 4 tane temel özellik sayılmış. Bir kere iman etmek, daha sonra salih ameller işlemek, hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek. Bakın ben ilk cümle aslında bunu aldım. Bireyin hem dünya hem de ahiret hayatında zarara uğramaması için öncelikli olarak iman etmesi gerekir. Yani inanç esaslarını kabul etmesi gerekir. İkinci ayette fakat içlerinden ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler sana indirilene, senden önce indirilene iman ederler. Namazı kılanlar, zekatı verenler, Allah'a ve ahiret gününe inananlar var ya, işte onlara pek yakında büyük mükafat vereceğiz. İkinci cümleyi de bu ayetten aldım. Ne demişim? İman ilkeleri arasında bir kere Allah'ın tarih boyunca göndermiş olduğu bütün kutsal kitapları varlığını kabul etmek var. Hazreti Musa'ya indirilmiş olan asıl Tevrat'ı, Hazreti İsa'ya indirilmiş olan asıl İncil'i, Davut Aleyhisselam'a indirilmiş olan asıl Zebur'u ve Kur'an-ı Kerim'in, ki bu Peygamber Efendimiz'e indirilmiş olan son kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'e inanmak, Allah'a inanmak, öldükten sonra ebedi olarak yaşanılacak olan ahireti kabul etmek yer almaktadır. İnançla ilgili bu hususları söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. İman etmenin bireye ve topluma kazandırdıklarını yansıtabilme. Bakın ben buraya şimdi bir hadis almışım. Bu hadiste Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kimse ya hayır söylesin, yani güzel şeyler söylesin, ya da bunu yapamıyorsa sussun. Yani çeneni kapat, boş yapma, boş boş konuşma. Şimdi ben bunu arkadaşlar yine iki bölümde ele almışım. Bak ne demişim burada? İslam inanç ilkelerini kabul eden bir kimse, yani burada hep Peygamber Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe iman eden diyor ya, burada İslam inanç ilkelerini kabul eden bir kimse ölmüş, burada komşusu demiş, işte sosyal ilişkilere önem verir, çevresiyle ilgilenir, misafire ikram etsin derken bunu buraya koyabiliriz. İnsanlara değer verir, komşu rahatsız etmez, onu önemsiz, söz ve davranışlarında dikkatli olur. Burada hayır söylesin ya da sussun diyor ya, bakın dikkatli olur. Cömert olmaya önem verir. Niye? İkramda bulunur demiş. Bencillikten sakınır. Madem cömertsin tabii ki bencillikten sakınırsın. Evet, son sorumuz, çünkü bu senaryoda 5 tane soru vardı. Şimdi bu ayette vurgulanan ilkelerden 3 tanesi maddeler halinde yazınız. Sorumuz Bakara Suresinin 177. ayetindeki mesajları özetleyebilme. 177. ayeti okuyorum arkadaşlar. Şimdi iyilik, yani MEB kitabında iyilik derken bir kere bir kavramı geçiyor. Belki hocamız bir kavramı da sorar. Bir, buradaki bütün iyilikleri ifade eden bir kavramdır İslam'da. Bireyin yüzlerini doğuya batıya çevirmesi değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a ve ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Bakın ben bunu ilk cümleye almışım. Ne demişim? Şöyle yorumlamışım. İman ilkeni kabul etmek İslam tarafından kabul edilmiş olan bir iyiliktir. Bak bu cümle bence çok güzel.
Daha sonra ne demişim? Allah'ın rızasını gözeterek yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, isteyenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar. Burada ne demişim? Birey çevresindeki ihtiyaç sahibi kimselerle ilgilenir. Daha sonra namazını kılar, zekatını verir. Sen buraya 3 numaralı ifade olarak İslam dinindeki önemli ibadetleri yerine getirmeye istekli olur. Bunu da yazabilirsin. Anlaşma yaptığı zaman sözlerini tutar. Mesela 4 numara ifadede bunu ekleyebilirsin. Bir Müslüman sözünden caymaz diyebilirsin. Daha sonra sıkıntı, hastalık ve savaş zamanında sabreder. Bak ben burayı almışım, ne demişim? İman eden bir kimse tahammül sahibi olması gerekir. Tahammül etmek ne demek? Sabırlı olmak demek, değil mi Ali? İşte doğru olanlar bu vasıfları, bu nitelikleri, bu özellikleri taşıyanlardır. Müttakiler de ancak onlardır. Müttaki ne demek? Takva sahibi olan insanlar demek. Takva da bireyin Allah korkusunu ifade eder. Davranışlarındaki Allah korkusunu ifade eder. İşte burada daha da fazla şeyler yazabilirsiniz canlar. 5 soruyu ben böyle kısaca özetledim. Bunun böyle çözümlü halini videonun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Umarım size de faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.